Peki asıl olay ne? Asıl olaysa sadece o devletin bağımsızlığını kazanıp onun doğal kaynaklarını değil, aynı zamanda isyan ettikleri A devletinden de para kazanmak. Bunun için de B devletini desteklerken bir yandan da A devletinin B devletinden kurtulması, B azınlığından kurtulması için onu silah da satabilirsiniz. Ve bu silahlar karşılığında onlardan para da isteyebilirsiniz. Veya para istemenize bile gerek yok. Bu savaştan sağ kurtulmaları karşılığında onlara daha fazla silah, mühimmat ve politik destek veya hiçbir şey olmadan askeri destek bile sunabilir. Veya hiçbir şey yapmayın. Sadece silahları satın ve oturup izleyin. Ama asıl olan şey siz A devletine askeri ve politik destek verirken veya satın aldığınız askerler sayesinde diğer tarafa tekrardan asker ve mühimmat vermek. Aslında siz sadece burada ta- kazanan tarafı seçecek. Bu kazanan taraf sayesinde o devletin bütün doğal kaynaklarına çökeceksiniz. Peki asıl soru şu. Azınlık devlet nasıl kurulur?